Olabilirsin.
<laughs> Aynen hep böyle yapıyorsun. <laughs> Bir şey diyor bir yandan, ondan sonra ben hep böyleyim.
Hayda buraya gelsene kanka.
Saygun teşekkürler ayıcık için.
Acil.
Çok içmişsin kanka baksana.
Tantuni tantuni.
Balon için T C.
Valen teşekkür ederim ayıcık için.
Onay. Yazman lazım.
Komik değil.
Kanka buraya T C'ni yazsana.
Bence komik.
Acil. Balon için.
İki yut, iki yut.
Bence komik.
Değil.
Yayında söylemeyin oğlum yayında.
Portakal teşekkürler hediye için. Hoş geldin Portakal.
Oğlum telefon nasıl iyi çekiyor ya?
Aa Furkan Keleş geldi. Ben sana geldim. <laughs>
Ver Aydın ikisini vereceğim.
Niye milletin ismini verip, verip duruyorsun ikide bir? Bak komik değil cidden yaptığın şey.
Kıskan diye, gül diye.
Biraz yazsana.
Ha çok komik, güldüm.
Ne kadar sinirli, agresifsin ya.
Tamam şimdi.
Sokacağım.
Özgür şunu yazsana.
Ne yok kanka?
Utanmıyor mu yağmur araba?
T C'ni yazsana şuraya balon için.
Utanmıyor musun yağmur araba?
İkinci sıra sıra yazın.
Tutar mısın?
Sonra Yusuf yazsın. Yusuf kendini yaz böyle.
Gördüğünüz gibi.
Söyleme ya.
otuz on yetmiş iki.
Hey bastım aga.
Hı.
Al.